Ya millet ne yapabilir ya? Bu ne yarar ya?
Giremiyor. 2 saattir giremiyor bak.
Nereye girecek? Giriş yok abi, nereye girecek ya?
Giriş yok. Tabii giriş yok.
Nereye girsin adam?
Arka taraftan dolansa orada da taş var. Giremiyor abla, kurban olayım giremiyor.
Ya burada böyle 5 metre uzatsa bile gider ya uzatsa.
Ha?
Merdivenli var ya, merdivenli.
Oranın yolu zaten yapılmadı 2 senedir. Oranın yolu yapılsa var ya oranın.
Arka tarafta yol yok değil mi?
Yok abi, nerede var ya? Taş, pislik.
Merdiven olacak, merdivenli itfaiye olacak, orada uzatacak başka bir şey.
Abi öbür tarafa sıçramaz.
Alt kata sıçramasa iyi.
Yok yok, o daire sıçramasın.
He.
Yan binaya da sıçramasa iyi.
İşte ben de onu diyorum, öbürü bitti.
Aynen.
Girdi mi? Yo yo dediğim içeri girdi mi itfaiye? Sıkıyor, su sıkıyor galiba yoksa?
Şu anda tamamen çatı katında var bu olay.
Abi çatıyı boş ver, alt kata sıçramasın da.
O doğalgaz bina patlamasa iyi.
Tabi doğalgaz.
Baksana patlıyor ha.
Patlıyor patlıyor doğalgaz.
Bak yine patladı.
Bir de komple ahşap ya çatı.
Aynen.
Komple şey gibi yaktırıyor, çıra gibi.
Aynen aynen. Aynen öyle.
Yangın değil, amcamların siteleri yanıyor, amcamların. İçeride insanlar var.
Bak ben size diyorum içeride insanlar var.
Burası Dilovası Mimar Sinan Mahallesi. Tellilerin, sitelerin olduğu bölüm. Kendi sitelerin içinde şu anda yangın var binada.
Eyüp abi bugün mü izolasyon yapılıyordu?
Abi bugün çatı yapıyorlardı ya. Çatı izolasyon yapıyorlardı. O siyah muşambayı komple sermişti.
He.
İşte o yarı yaptı, ben de abdest aldım. İşte namaz kıldım, baktım adam oraya yapıyor. Yani işte fakat ondan dolayı mı oldu diyeceğim ama yok. İkindi namazından sonra baktım hiçbir şey yoktu. Yeni geldi ya, yeni oldu. Bir iki saattir ya.
Bir saat olmadı ya, yarım saattir ya.
Bir saat, bir saat, bir saat var, bir saatten fazla.
2 saattir daha itfaiye kurulmamış mı ya?
Aa bak su çıkmıyor. Su çıkmıyor bak.
Yok hayır yok. Benim oturduğum binanın üst tarafı. Aynı mahallede oturuyoruz. Komşularımızın binası burası.
İtfaiye bak, daha yeni merdivenden çıkıyor abi.
Aynen çeşme suyu, aynen.
Serhat abi.
3 metrede müdahale
Nerede?
Daha yeni bak.
Ancak abi de.
Daha yeni şu.
Giremedi oraya itfaiye. Baksana zamanda giremedi.
Giremez abi, nasıl girer? Yok.
Arka tarafta gelseydi rüzgar böyle geliyor ya.
Orada yol olmadığından gelemedi.
Vallahi yol yok.
O arka taraftan giremedi itfaiye.
Yol böyle park ediyorsa zaten arkadan girip müdahale edecek.
Yukarıda tellilerin olduğu site burası. İnal Koç.
Aslı kimin kızı?
Şu anda Fesih Telli, bu Fahrettin Tellilerin olduğu site.
Abi görüşürüz, sağ olasın.
Mimar Sinan Mahallesi'nde.
Bu mudur? Budur.
Hayır hayır, kaymakamlık binanın hemen bir altında. Kaymakamlığın hemen altında burası. Dilovası Spor Kulübü'nün üst tarafı. Şu anda ambulanslar burada hazır bekliyor. Çok büyük bir yangın var ya. Of. Bizim buranın itfaiyesi tek başına ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz. Bir baksana o merdivendeki usul ne olacak?
20 dakikadır itfaiye gelmiyor aynen.
Abi alt kata sıçramasın, çatı gitti.
Yetişmiyor ki oraya. Yetişmiyor ki.
Yetişmiyor da.
Çatı gitti.
Abi büyük şehirde gelmesi lazım değil mi?
Tabii ki yetişmesi lazım abi.
Gebze, Büyükşehir.
Gebze'de gelmesi lazım.
Daha yeni geliyor baksana.
Baksana arka taraftan geliyor şimdi.
O da 112.
Yok yok, bu şeydir. Ambulans burada da şey geliyor.
İtfaiye.
İtfaiye geliyor. Abi arka tarafta vurmadı mı rüzgar bu tarafta geliyor ya.
Bu tarafa getir.
O arkada vur gelmediği sürece buradan vurup götüremez o.
Öbür çatıya sıçradı ama.
Yanında bina var mı onun arka tarafı?
Tabi tabi. Tabi bir tane bina daha var orada.
Var değil mi?
Ya şuraya bak ya.
E abi araçlara baksana.
Geçemiyor ya.
Burada şimdi itfaiye geldi giremiyor oraya. Şey, ambulans geldi giremiyor oraya. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Ya o adam dumandan boğulacak o adam.
Ama o şeyden sonra.
Fahrettin Telli'nin sitesi burası. Dilovası Mimar Sinan Mahallesi'nde. Çatı katında yangın çıkmış. Doğalgaz var. En sıkıntı o. Bizim Dilovası itfaiyesi şu anda yetersiz kalıyor. Sağ olsun bizim milletimiz bu kadar duyarlı ki sokak araları komple şu anda araçlar, normal sivil araçlar dolmuş yangın olduğu bölge ve itfaiye giremiyor buraya.
Abi kamyon ne arıyor burada ya?
Kamyonla giren arkadaşı da göstereyim. Şu anda kamyonla gelen var. Adamlar düğün konvoyu hazırlayacaklar herhalde. Böyle bir saçmalık, böyle bir şey yok ya. Şu anda itfaiye geliyor. İtfaiye buraya girene kadar 5 dakika geçti.
Çökecek, hepsi çökecek aşağı.
Alt şeydir ya.
Altlarda bir şey yok değil mi?
Alt şeydir abi.
Şu anda itfaiye geçiyor.
Daha yeni geliyor.
Ve bir arkadaşımız tırıyla herhalde izlemeye gelmiş.
20 metre daha yeni geliyor. Ya o ne 10 metre yetişir mi oraya ya?
Adam zaten yetişmiyor ki baksana adam ne bakıyor.
Baksana nerede yapıyor?
Yani her ihtimale karşı.
Evet, şu anda yangının içinde itfaiye eri gerçekten tek başına merdivende resmen ateşle boğuşuyor adam. Ne kadar başarılı olur meçhul ama adam rüzgara karşı, ateşe karşı şu anda tek başına şu gösterdiğim dumanın içinde tek başına savaşıyor. Keşke gösterebilsem. Şu anda görünmüyor zaten dumanın içinde, ateşin içinde adam. Rüzgarı tersten aldığı için hiçbir müdahale yapamıyor. Ve şu anda belki de görünüyordur. Şu anda itfaiye eri bak şu anda görünüyor. Adam ateşin içinde resmen. Tek başına müdahale etmeye çalışıyor. Evet. Şu anda tek başına Gebze'de gelen itfaiye daha yeni yeni ulaşmaya çalışıyor buraya. Patlamalar var, doğalgaz var binada. Yazık.
Ya nereye geliyorsun? Yer mi var artık geliyorum bu tarafa?
Çok yazık. Yine şu anda itfaiye geldi. Tabii her zaman itfaiyeciler suçlu olurlar. Adam aracını yolun ortasına park etmiş. Orhan Aydemir, sana cevap veremiyorum şimdi, arayacağım seni.
Buraya giremez abi.
Umut, burası stadın üst tarafı. Kaymakamlığın hemen bir altı. Fahrettin Telli'nin olduğu binaları. Kendi sitelerin içinde şu anda yangın var. İtfaiye giremiyor. İnsanlar da çıkamıyor. Araçlar bütün sokaklarda doldu taştı.
Şu anda sadece şu gördüğünüz itfaiyeci tek başına adam.
Alt kata da sıçradı.
Alt kata da girdi değil mi? Evet. Şu anda ateş ikinci kata da sıçramaya başladı yukarıdan aşağı. Evet, şu anda alt kata da girdi ateş. Yanda bir bina daha var. Arka taraftaki binada sıçramasa iyi.
Şeydir yani o rüzgar.
Emre, burası kaymakamlık binasının bir altında Fahrettin Telli'nin binaları, kendi siteleridir. Sitelerin olduğu yerde yangın var.
Evin sahibi öyle bir şey geldi. Gitti orası, gitti. Ev gitti o ev.
Of, büyük bir yangın ya. Of. Şu anda alt katta da var. Şu anda alt kat binaya da, alt katta da sıçradı. Çok kötü bir durum. Hala tek başına bir itfaiyeci. Şöyle bir yakından göstereyim. Adam tek başına ateşin içinde mücadele ediyor. Tek başına. İkinci bir merdiven, ikinci bir müdahale daha yapılmadı. Evet.
O ikinci katı da
Vallahi Cengiz, şu anda itfaiye de burada, ambulanslar da burada. Binanın içinde kimler var kimler yok meçhul. İnşallah insanlar yoktur. Olsa bu kadar burası sakin durmazdı. Bina boş olduğunu tahmin ediyoruz. İnşallah boştur. Ötüsü şu anda yukarıdan alt kata sıçradı. Alt katlar zaten görünüyor. Balkonda şu anda ateş dışarı attı. İçeride kimsenin olduğunu tahmin etmiyorum. İçeride kimse yok inşallah. Çok kötü bir durum ya. Bak şu anda alt katın pencerelerinde Şu anda bunu burada görüyoruz Murat. Adamın evi yanıyor, sitesi yanıyor. Şu anda ara sokaklarda yine atsan yere gelmez sivil araçlardan. Herkes aracını getirmiş binanın girişine ve ambulanslarla itfaiye girene kadar da bir meçhul. 5 dakikada bir ambulans alt sokaktan üst sokağa çıkamadı bu arada. Şu anda arka tarafta bir itfaiyecinin de arka tarafta müdahale ettiğini görüyoruz. Evet, arkadaki geldiyse sanırım yangın kontrol altına alınacak ama iki bina, iki daire birden gitti. Alt kattakilerine de inşallah sıçramaz. Şu anda binanın ateşin çatıda çıkması büyük bir şans. Alttan olsa alttan yukarıya daha çok kötü olurdu. Burası Fesih Telli'nin abisinin siteleri Madani. Kaymakamlık binasının bir altı. Evet. Fesih abi tanıyorsun, Fesih Telli. Şu anda arkadaki itfaiyenin müdahale etme sonucu şu anda itfaiyeler ikinci kata müdahale ediyorlar. Ambulanslar burada hazır bekleniyor.
Şu an odayım, şu an odayım.
Arkadan müdahale eden itfaiye zamanında o itfaiye oraya girse bu kadar büyük bir yangın olacağını tahmin etmezdik ama alt kata sıçraması kötü oldu. Binada doğalgaz var. O sıkıntı da var içeride.
Ama gel geri ama. Ama zehirlendin. Ama gel ama.
Gel aşağı.
Ama kapat. Abi zehirlenmişsin abi. Ama böyle yapamam. Ya her türlü geliyor.
Gel abi gel. Hadi gel buraya.
Gel mı?